Konya'da kurak geçen sonbahar ve kış mevsiminin ardından gözler bahar yağışlarına çevrildi. Barajlar kurudu, su rezervleri tehlikeli boyutlara geriledi. Üst üste tasarruf çağrılarının yapıldığı Konya'nın beklediği yağış haberi yine gelmedi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü önümüzdeki hafta hava sıcaklıklarının artmaya devam edeceğini açıkladı. Sıcaklık değerleri ülke genelinde mevsim normallerinin dört ila sekiz derece üzerinde seyredecek. Tahminlere göre önümüzdeki bir haftalık süreçte ülke genelinde yağış beklenmiyor. Sadece Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde kısa süreli yağış geçişleri görülecek. İç Anadolu bölgesi önümüzdeki hafta daha da ılık geçecek. Öyle ki Konya'da termometreler hafta ortasından itibaren yirmi beş dereceye yaklaşacak. İşte verilere göre Konya'da önümüzdeki beş gün için beklenen sıcaklık değerleri. Pazar az bulutlu, gece üç, gündüz on dokuz. Pazartesi az bulutlu, gece dört, gündüz yirmi. Salı açık, gece iki, gündüz yirmi iki. Çarşamba az bulutlu, gece iki, gündüz yirmi iki. Perşembe sisli, gece dört, gündüz yirmi üç.